İç ve dış kamuoyunun doğru ve zamanında bilgilendirilmesi, Türk basınının güçlendirilmesi amacıyla Atatürk tarafından kurulan Basın Yayın ve Enformasyon Genel Müdürlüğü, doksan iki yıldır dünyadaki ve Türkiye'deki hızlı değişime paralel olarak yeni hedeflere ve yeni hizmetlere öncülük etmeye devam ediyor. Genel Müdürlük, Merkez Teşkilatı, on yedi İl Müdürlüğü, yurt dışında otuz dokuz basın müşavirliği ve ateşelikleriyle dünyayı ve Türkiye'yi kucaklıyor. Türkiye artık dünyanın yükselen yıldızı. Güçlü ekonomisi, aktif ilkeli dış politikası ve güçlü medyasıyla. Basın Yayın ve Enformasyon Genel Müdürlüğü de bu gelişmelerden aldığı güçle Orta Asya ve Kafkasya'dan başlamak üzere Balkanlar, Avrupa, Arap ülkeleri ve Afrika'yı kapsayan geniş bir coğrafyadaki dost ve komşu ülke medyalarıyla ortak programlar düzenliyor. Dünya medyasını medya forumlarıyla bir araya getiriyor. Ve gelişmelere paralel olarak yurt içi ve yurt dışında kurulan basın merkezleri. yirmi bir dilde yabancı medya takibi yapan Devlet Enformasyon Sistemi, Türkiye'de yaşanan gelişmelerin yurt dışında nasıl yankı bulduğunu en doğru şekilde kayıt altına alarak devletin üst makamlarına ulaştırıyor. Devlet Enformasyon Sistemi ile bir yerli, yirmi beş yabancı haber ajansı, kırk yabancı televizyon kanalı, üç yüzden fazla yabancı haber sitesi, doksan iki ülkeden bin yedi yüz gazeteyle yaygın ve yerel gazetelere erişim sağlanıyor. Yenilenen yüzü ve içeriğiyle web sayfamız, dünyanın Türk basınına, Türkiye'nin dünya basınına açılan penceresi olarak hizmet vermeye devam ediyor. Başbakanlık Basın Yayın ve Enformasyon Genel Müdürlüğü, Türkiye'nin köklü yerel medya geleneğini de geleceğe taşımaya devam ediyor. Basın kartları ile ilgili tüm işlemlerin düzenli bir şekilde yürütülmesi, medya sektörünün geliştirilmesine yönelik eğitim seminerleri, bilgilendirme toplantıları, gazeteci değişim programları, sayfa tasarımı, mizanpaj eğitimleri, özendirme yarışmaları, seksen bir ili kapsayan basın ağaçlandırma projesi sunulan hizmetlerden sadece birkaçı. Ayrıca Genel Müdürlük'le T R T Anadolu İşbirliği'nde hazırlanan Anadolu'nun Sesi adlı televizyon programı, Anadolu basınının sesini bütün Türkiye'ye duyuruyor. Ve geçmişten geleceğe uzanan gurur kaynağı eserlerimiz.
Yaklaşık bir milyon karelik fotoğraf arşivi, bin dokuz yüz yirmi üç yılından beri yayınlanan Ayın Tarihi adlı eserle on iki farklı dilde yayınlanan Türkiye Tanıtım Kitabı. Başbakanlık Basın Yayın ve Enformasyon Genel Müdürlüğü, tarihten gelen misyonu, Türk basınının geleceğine ilişkin vizyonu, sektöre öncülük eden kurumsal felsefesiyle Türkiye'nin aydınlık yarınlarına hizmet etmeye devam ediyor.
Kocaeli bölgesinde ilk e, basın tarihi sergisi ve fotoğraf sergisi açılmasını gerçekleştirdik. E, Genç Kocaeliler Derneğimizin yapacağı organizasyon çerçevesinde ve değerli Kültür Müdürümüzün de e, yardım ve destekleriyle şu an ilk kez Kocaeli'de Türk Basın, e, Kocaeli Basın Tarihi Sergisi açmış bulunmaktayız. Bu sergide e, yüz yıllık, altmış yıllık, yetmiş yıllık gazete örnekleri var. Örneğin Gebze'nin ilk gazetesi altmış bir yıl önce yayınlanmıştı Gebze'nin.
Avrasya Gazetesi Radyo Televizyon Genel Başkanı Devre Alem programının yapımcısı İsmail Kahraman, Sabancı Kültür Sitesi'nde şahsi bir sergi açtı.
Depremi unutmamak gerekiyor. Deprem yıktı, yaktı, geçti. Aradan on beş on altı yıl geçti ama unuttuk maalesef. Ancak biz onu unutturmamak için belgeselci olarak fotoğraflarla, arşiv görüntüleriyle ebedileştirmek istedik. İşte o gazete küpürlerini toparladık o döneme ait.
yüz yetmiş yıllık Kocaeli basın tarihini tanıttı. Sergide manav ve yörük fotoğrafları da yer aldı.
Mesleği gereği yıllarca dünyanın dört bir yanını dolaştı. Gittiği her yerden kitap ve belge topladı. Gazeteci İsmail Kahraman şimdi o eserleri okuyucularla buluşturuyor.
Gezerek elde ettiğim bilgi, doküman, belge, kitap, fotoğraf, tarihi bilgi ve dokümanların e, toplayarak bir e, kültür araştırma merkezi oluşturma fikrim başlamıştı yıllar önce ve bunu da bu sene gerçekleştirmiş olduk.
Kahraman, Kocaeli'nin Gebze ilçesinde kırk üç yıldır gazetecilik yapıyor. Ofisinin bir bölümünü kütüphaneye çevirdi. on bin eserin bulunduğu özel kütüphane Kültür Bakanlığı'nca da onaylandı.
Mesela Mardin. Bu arşivlerimizi e, araştırma yapmak isteyenlere, doktora, yüksek lisans tezi yapmak isteyenlere açmış bulunmaktayız.
Raflarda hemen hemen her şehre ait kaynaklara ulaşmak mümkün.
Öğrenciyim, lise ikiye gidiyorum. Ee, Giresunluyum. Giresun'la ilgili, memleketimle ilgili kitapları görmek için buraya geldim.
Her türden eserin bulunduğu kütüphane araştırma yapmak isteyenleri bekliyor.